Açın artık ışıkları. Aha. Abla, abla arkana bakman lazım acilen. Arka, arkana bakar mısın? Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün çok eskilerden yaptığımız güvenlik kameralarına yakalanan ilginç olayları falan izleyeceğiz. Kameralara yakalanan inanılmaz Slenderman görüntülerini izleyeceğiz. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olmanız yeterli. Ve videoya da like atarsanız çok çok aşırı mutlu olurum. Şuradan da bir Instagram hesabım çıkıyor. Oradan bir takip eder misin rica etsem? Neyse şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet başladık. Bak gördüğünüz gibi yolda giden bir abimize Slenderman şakası yapılıyor. Bu şaka kaldırılacak gibi değil bu arada. Bak. Aa, bu görüntüyü sansürlemişler, kız nasıl korktu. Niye küfür ediyorsun ki? Bak bu da fotoğraf çekiliyor ya. Allah'ım fotoğraf çekiliyor. Böyle yabancılar abi Slenderman'i görünce şayzı deyip kaçıyor. Bizimkiler de Slenderman'le fotoğraf çekiliyor. Neyse devam ediyoruz. Halı saha karşılaşmasını izleyen bir Slenderman'imiz var. Allah. Düşünsenize bir A V M'desiniz de tuvalete gittiniz. Tuvalette sizden başka kimse yok. Ve karşınıza böyle bir şey çıkıyor. Abi sakin ol ve oradan uzaklaş. Bak hareket etmiyor, sana bir şey yapmıyor. Uzaklaş. Mal mal bakma, uzaklaş. Bak dokunuyor bir de. Ya dokunma abi, Slenderman o. Tek koluyla yuvarlar seni valla. Yine bir asansörde bir şey yapacaklar. Abi hayır bak, tekerlekli sandalyede ona yapma. Aa hiç korkmadı lan. Hiç korkmadı. Çok tuhaf. Ben olsam altıma sıçmıştım orada. Ne? Yolun ortasında mı? Şuradan biri geçerken arabayla bir vursa Slenderman diye bir şey kalmaz ortada. Bu ne ya? Bir şey diyeceğim. O ne lan? Bu arada bir dakika. Oğlum bunu Ankara'da çekmişler. Ankara Büyükşehir Belediyesi yazıyor. Kızılay Mızılay yazıyor. Yok artık. Benim Ankara'da olduğumu bulmuş Slenderman. O yüzden buralarda çekiyor bence bu videoyu. Ne zaman çektiler acaba o videoyu ya? Hiç bakmadım var ya.
Burada ne oluyor? Araba geliyor yavaştan. Abi bas git, hiç durma. Bas git, hiç durma. Bak işte neden duruyorsun ki ya? Ben, ben bizim insanlarımızı anlamıyorum abi. Niye duruyorsun? Bak orada kocaman bir yaratık var. Sana her türlü şeyi yapabilir. Yani sana zarar verebilir. Gitme işte. Ha gittin, ne oldu? İnsanlığı mı kurtardın ha? Evet, insanlığı kurtardı abimiz. Slenderman krallığını ilan etti. Size birazdan bir video izleteceğim. O videoyu hep beraber aynı anda izleyeceğiz gerçekten. Bak burada da yaşlı bir amcamıza yapmışlar. Aa, amca, amca hiç oralı olmadı. Amca hiç oralı olmadı lan. Helal olsun valla. Ben bir tırsar falan diye bekliyordum da tırsmadı. Helal olsun amcaya. Bak bu görüntü de çok ilginç. Adamlar ormanın içinde. Sonra bak. Bunu izlemiştim çünkü. Bak bak görüyor musun? Slenderman kamp yapıyor abi. Ateş yakmış kamp yapıyor ya. Şaka gibi. Görüyorsunuz değil mi Slenderman? Bak bembeyaz kafa, kravat falan her şeyinden belli oluyor. Slenderman kamp da yapıyormuş arkadaşlar. Onu öğrendik şu an. Helal olsun valla. Bizim yapamadığımızı o adam yapıyor. Bir tuvalette yine. Bir şey diyeyim mi size? Allah korumuş. Bir videomuzda da yine ormanlık alanda gündüz çekilmiş bir video. Buradan bak görmeye çalışıyorum. Aha gördüm. Gördünüz mü? Slenderman'i gördünüz mü? Getir o görüntüyü bir daha. Ağır çekim al. Ağır çekim al. Oğlum kolları görüyor musun? beş altı tane kol var böyle sallanıyor ya. Çok tuhaf. Şuna bak şuna. Bak. Aga oradan hemen acilen kaçman lazım senin. Burada da genç bir kardeşimiz yine ormanlık alan gibi bir yerdeler. Niye hep ormanlıktasınız onu da anlamıyorum ama böyle yerlerde Slenderman... Allah! Çocuğu yakaladı lan. Ben dedim işte Slenderman böyle te- tehlikeli bir şey. O yüzden böyle videolar çekmiyorum ben. Boşuna mı çekmiyorum? Bir sonraki videomuz da bu şekilde bak şimdi. Bu, bunu, bu çok acayip abi bak. Işıklar kapandı. Bak. Işıklar bir anda kapandı. Kadın içeriye girdi. Hala görüntü yok. Hala görüntü yok. Hala yok. Hala yok. Açın artık ışıkları. Aha. Abla, abla arkana bakman lazım acilen. Arka, arkana bakar mısın? Hayır, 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 hayır. Abla, arkanda bir şey var. Sesini hiç mi duymadın? Bir yürüme sesi falan almadın mı? Bir gariplik hissetmiyor musun?
Abla lütfen dokunacak sana. Evet, bu görüntüye arkadaşlar yürek dayanmaz. Bu şu ana kadar hissetmiş olması lazım. Bu videonun bu videonun biraz kurgu olduğunu düşündüm ben. Yani ensene kadar geldi, bir şey hissetmen gerekiyor. Hiç yoktan bir nefes alma sesi. Yok ya, yok, bu kurgu abi, böyle bir şey değil mi? Böyle bir tepki yok. Ben arkamda böyle bir şey göreceğim. Ha deyip kaçacağım, bu kadar. Böyle bir şey yok. Orada kalp krizi geçirmen lazımdı, olmaz. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuz böyle bir kısa oldu. Daha çok bu tarzdan videolar istiyorsanız yorumlara bunu belirtin. Attığınız like'lardan da anlarım. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.